Evet, selam herkese. Şimdi bugün kendi antrenmanımdan bir şeyler paylaşacağım sizlerle. Şimdi programlarında splitler, yani böyle programı bölmek diyelim. Kas gruplarını, hangi kas gruplarını haftada kaç defa çalışacağına göre birlikte çalışacağın kas gruplarını böyle seçebiliyorsun sonuçta. Bunu oluştururken kendi eksiklerine göre, proporsiyonel olarak eksik gördüğün şeylere göre yapmak gibi bir, hani programı öyle oluşturmak gibi bir yol izlenebilir sonuçta. En tercih edilen yollardan biri de bu aslında. Şimdi benim için de ben biraz böyle omuz çevremin biraz daha gelişmesini istiyorum. Yani daha deltoid kaslarının biraz daha büyümesini istiyorum aslında. Göğüs ve sırtım nispeten daha büyük. Bu zaten benim aslında antropometrik gerçekliğim tam olarak yani. Çünkü benim kol boyum biraz uzun. O yüzden proksimale yakın kaslar, yani merkeze yakın kaslar, gövdemdeki kaslar daha çabuk gelişiyor aslında. Bununla ilgili video çekeceğimi söylemiştim. Onu paylaşacağım sizlerle. Bunu yöneterek bir program dizayn etmem gerekiyordu. Şimdi omuz kaslarımla başlayacağım. Çünkü önceliklendirme sistemi kullanmak gerekiyor. Gücüm varken daha geride olan kasları önce çalışmak isterim. Programda da böyle yapmak faydalı. Şimdi omuzu şöyle düşünelim. Bir tane pres hareketi yapmak istiyorum. Ama tabii yıllardır antrenman yapan birisi olarak sürpriz değil, birçok sakatlığım oldu. Zaten hani kronik şekilde omuz rahatsızlığım da var. O yüzden benim naçizane tavsiyem başüstü pres hareketlerini biraz dikeyden daha yataya getirmek, daha uzun bir yol boyunca, yani range of motion'u uzatarak aslında deltoidinle ağırlığı taşıyor oluyorsun. Şu an sehpanın ayarı yandan görebilirsek eğer, sehpanın ayarı normal alışkın olduğunuz diklikte değil, daha birazcık daha böyle yatay halde. Yani böyle 90 değil işte 75-60 dereceler, ikisi de kullanılabilir. 75 tercih, 60 yine kabul şeklinde konuşabiliriz. Ekipman olarak da özellikle bu ekipmanı seviyorum. Yani şimdi ilk harekette biraz ağır çalışmaya başlayacağız. Dolayısıyla şimdi pronated tutuş dediğim normal barı böyle bu şekilde tuttuğumda dirseğimin dışa açılmasına yol açıyor bu. Bu aslında bir kısa range of motion kullanmak zorunda kalıyorsun. Yani düz barla yaptığında daha kısa bir yol boyunca ağırlığı taşıyorsun. Ama bununla yaptığımda bu tutuştan ötürü, yani şu hammer grip, neutral grip denir böyle. Bu tutuştan ötürü daha yükü aşağı indirebilme ve omuzumu zorlamadan bunu yapabilme gibi bir imkanım oluyor aslında. O yüzden tercihim benim bu bar. Yoksa bence bir tane alın. Eğer hani yoksa dumbbell da tabii ki benzer tutuşu sağlayacak, ekleme özgürlük tanıyacak, bunlar da güzel şeyler ama dumbbell'da stabil tutmak için çok çaba sarf edeceksin. Dolayısıyla aslında kuvvette bir düşme yaşayacaksın. Stabilizasyona odaklanmak zorunda kaldığın için. Bir de dumbbell'ı çalışacağın açıya getirmek, sonra tekrar bırakmak falan gibi şeyler. O biraz isteyeceğim bir şey değil yani. Hani sakatlığa açık olduğun yerler oralar. Dumbbell'ı çalışacağın açıya getirmek, sonra da bırakmak. Ondan sonra o yüzden hani rack'ten bunu alıp böyle rahatça çalışmak biraz daha bana ılımlı geliyor diyelim.
Evet. Şimdi burada pozisyonu alırken de önem arz eden bazı şeyler var. Buraya oturduğunda belini biraz ayırmak isteyeceksin. Kalçan yastık alacak. Dolayısıyla göğüs kafesin torakalden dik duracaksın. Omuzlarını da aşağıda tutup biraz geride tutacaksın. Bunu koruyarak yapacaksın. Humerus tabii ki skapula ile beraber hani hareketini unutmuyoruz ama yapman gereken şu omuzları aşağıda tutmak. Zaten bu tutuşla birlikte range of motion'ı da arttırdık. Şimdi biraz ağırlığı da arttıralım. Evet. Limonlu su içiyorum. Yağ yakıyormuş. Tabii ki öyle değil. Ben su içmeyi sevmiyorum. İçine limon atınca lezzetini daha çok seviyorum. O yüzden yapıyorum. Ümit geçti, antrenmanı bıraksak mı? Ama mantığı var. Yani 5-3-1 yapacağım inşallah. Niyetim o. Mikrofondan da acayip sesler geliyordur herhalde.